Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra yani bir video çekiyorum. Lütfen bu videoyu izleyin. Gördüğünüz gibi şurada 200 düşman yok et özel bir görev var. Şimdi onu sizlerle birlikte yapacağız. Hadi bakalım, gireceğiz. Hiç oynamadığım karakterle maça giriyorum çünkü çabuk bitsin. Rakiplerimin de bot olduğunu zaten görebilirsiniz. Hadi maça başlayalım. Maç başladı. Hemen birisini bulmam lazım. Bunu öldürebilir miyim? Tamam, şimdi elemem lazım. Hemen görev bitsin diye. Çabuk öldür beni Emz. Emz öldü. Tamam arkadaşlar, eledik. Evet arkadaşlar, 200 düşman yok et görevini tamamladım. Ve video burada bitiyor. Lütfen abone olun. Görüşürüz.